Hiç düşündünüz mü? Bazı fotoğraflara bakınca neden vay be deriz de diğerleri sıradan gelir? İşte o vay be dedirten şeyin sırrı çoğu zaman pozlama üçgeni dediğimiz üç temel ayarda saklı. Şimdi bu üç ayarın ne olduğunu ve onları bir profesyonel gibi nasıl kullanacağınızı hep birlikte göreceğiz. Bu sorunun cevabı aslında sadece güzel bir konu ya da doğru anı yakalamak değil. O anı, yani ışığı, hareketi ve odağı tamamen bilinçli bir şekilde kontrol edebilmek. İşte bu kontrolün sırrı da pozlama üçgeninde yatıyor. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce işin temelini anlayacağız, sonra da üçgenin her bir köşesini, yani enstantaneyi, diyaframı ve izoyu tek tek ele alacağız. En sonunda da hepsini birleştiren süper pratik bir yöntemden bahsedeceğiz. Her şeyin başı denge, değil mi? İşte fotoğrafçılıkta da durum aynen böyle. Işığı, hareketi ve netliği bir arada yöneten mükemmel bir denge kurmanın temellerini atıyoruz şimdi. Karşınızda o meşhur pozlama üçgeni. Bu üç ayarı birbiriyle sürekli konuşan, birbirine sıkı sıkıya bağlı üç arkadaş gibi düşünün. Birini değiştirdiğinizde diğer ikisinin de duruma göre ayarlamanız gerekir. İşte bu tam bir denge sanatı. Hadi üçgenin ilk köşesiyle başlayalım. Enstantane. En basit haliyle enstantane, hareketi nasıl göstereceğinize karar verir. Bir anı jilet gibi dondurmak mı istiyorsunuz, yoksa hareketin o yumuşak akışını mı hissettirmek? İşte cevap tam olarak burada. Bu benzetme, konuyu anlamanın en kolay yolu gerçekten de. Gözünüzü ne kadar hızlı kırparsanız o anı o kadar dondurursunuz. Ama yavaşça açıp kapatırsanız içeri daha fazla ışık ve dolayısıyla daha fazla hareket sızar. Tıpkı kameranızın yaptığı gibi. İşte o yaratıcı kararlar tam da burada başlıyor. Hızlı bir enstantane, mesela bir sporcunun havada asılı kaldığı o anı yakalamak için harikadır ama bir bedeli var, makineye daha az ışık girer. Yavaş enstantane ise bir şelaleye o ipeksi, rüya gibi görüntüyü verir ama bu sefer de çok fazla ışık aldığı için fotoğrafın bembeyaz olma riski doğar. Denge, işte tam olarak bu. Sıradaki durağımız üçgenin ikinci köşesi, diyafram. Bunu da en basit haliyle lensinizin göz bebeği olarak düşünebilirsiniz. Yani neyin net olacağına, daha da önemlisi arka planın ne kadar bulanık olacağına karar verdiğiniz yer burası. Şimdi burada küçük bir ters köşe var, hemen netleştirelim. F değeri dediğimiz sayı ne kadar küçülürse, mesela f bir nokta sekiz gibi, lensin açıklığı aslında o kadar büyüyor. Sonuç, o çok sevdiğimiz portreleri öne çıkaran kremsi bulanık arka plan. F değerini f on altı gibi büyüttüğünüzde ise lensin açıklığı kısılıyor ve bu da bir manzaradaki her detayın net çıkmasını sağlıyor. Çok güzel bir soru. Diyafram bu işin kralı, evet. Ama sahnede tek başına değil.
Gelin, işin biraz daha derinine inelim, size birkaç profesyonel ipucu daha vereyim. Kısacası diyafram başrolde ama bu üç faktörde çok güçlü yardımcı oyuncular. Daha uzun bir lens kullanmak, konunuza daha çok yaklaşmak ya da konunuzla arka plan arasına daha fazla mesafe koymak, bunların hepsi o istediğiniz bulanıklığı elde etmenize yardımcı olur. Ve geldik üçgenimizin son ve en kritik parçasına, I S O. I S O'yu sizin enstantane ve diyaframla verdiğiniz yaratıcı kararları kurtaran bir süper kahraman gibi düşünebilirsiniz. Özellikle de ortamdaki ışık azaldığında sahneye çıkar. I S O'nun olayı basit aslında. Işık yetersiz mi? I S O'yu yükseltirsiniz ve sensörünüz ışığa karşı daha hassas hale gelir, fotoğrafınız aydınlanır. Kulağa harika geliyor, değil mi? Ama bir aması var. I S O yükselttikçe fotoğrafta grain ya da kumlanma dediğimiz minik noktacıklar belirmeye başlar. Bu yüzden altın kuralımız şudur: I S O'yu her zaman mümkün olan en düşük seviyede tutmak. İşte tam da bu yüzden I S O'yu bir joker kartı gibi düşünün. Asıl oyununuzu enstantane ve diyaframla kurarsınız, ışık yetersiz kaldığında ise I S O kartını oynayıp durumu kurtarırsınız. O, yaratıcı kararlarınızın karanlıkta kaybolmasını engelleyen en büyük destekçiniz. Tamam, üç köşeyi de öğrendik. Peki bunları gerçek hayatta nasıl kullanacağız? Hepsini bir araya nasıl getireceğiz? İşte şimdi işin en keyifli kısmına, yani bu bilgiyi pratiğe dökme zamanına geldik. İşte size hayat kurtaracak üç adımlı bir formül. Önce kendinize sorun, harekete ne yapmak istiyorum? Bu size enstantaneyi verecek. İkinci adım, arka planım nasıl görünsün? Bu da diyafram kararınız. Ve son olarak bu iki ayarla fotoğrafım yeterince aydınlık oldu mu? Olmadıysa işte o zaman I S O'yu devreye sokup ışığı dengelersiniz. Bu kadar basit. Ve günün sonunda unutmamamız gereken en önemli şey bu. Bu teknik ayarlara sadece birer rakam olarak bakmayın. Onlar sizin fırçalarınız, boyalarınız. Her bir ayar fotoğrafınıza kattığınız bir duygu, bir anlam ve en önemlisi sizin imzanız.